Kare şu an kare oldu değil mi?
Doğru çekiyordur.
Ha.
Beni görebiliyor mu?
Dur 7 saniye evet.
Öncelikle kırık ayağımızı şöyle bir almam gerekiyor. Arkadaşlar merhaba. Şöyle yapalım.
Evet.
Bu İtalyan görünümlü Çin Olemak. Geldiğinde yüksek çalışıyordu. Tabii karbüratörün temizliğini yaptıktan sonra herhangi bir problem olmadığını gördüm ama problemin hortumdaki, daha doğrusu çıkarttığım hortumdaki kırık yüzünden fazla hava aldığı için yüksek çalışan bir makine olduğunu gördüm. Şimdi elimdeki eski bir tane vardı. Onun hortumunu aldım. Ki güzel, temiz, gayet güzel. Şimdi bununla devam edeceğiz. Tabii sislerin arasından böyle sigara da kullandığım için. Şimdi öncelikle buradan başlarken şu arkadaşla beraber şunu yerine oturtmakla başlayacağım ama şu tarafını oturtursam gayet daha temiz olur. Çünkü emme basma işi yaptığı için burada pek fazla gerek kalmıyor. Bunu oturttuktan sonra şimdi bu arkadaşımız var. Şu arkadaşımız şöyle şuraya gelecek ama bunun öncesinde bizim manifold dediğimiz motorlarda da, motosikletlerde de aynısı var. Sen de biliyorsun değil mi Yaşar abi? Motosiklette de aynı manifold sistemi var.
Aynen manifold.
Bundaki manifold biraz daha böyle esnek, küçük bir makine olduğu için. Hem de conta harcamamak için adamlar elastik bir malzemeden, kauçuklu bir malzemeden yapmışlar. Şimdi şöyle bir aletimi, edevatımı aldıktan sonra bu arkadaşı buraya yerleştiriyorum. Sonra bunu böylece koyuyorum. Öncelikle bunu şöylece şuradan sıkıştırmak için başlıyorum. Toplayalım bakalım çalışacak mı? Ben de çok merak ediyorum ki çalışacağına eminim ama olsun. Yine de tamirde her zaman merak. Acaba arızayı buldum. Artık bu yaşayacak mevzusu çok güzel. Ayağım sakat biliyorsunuz. Kaza yapmıştım. İki tane yavru kedi kurtardım. Ne kadar iyi motorcu olursanız olun, kasislerden geçerken yavaşlamanız için konulan kasislerde genelde biz motorcular aradan kaçmayı tercih ederiz kasiste yavaşlamak yerine. Biz onu yapmadığımız için ben de aradan kaçmak istedim. O ara yavru kediler çıktıktan sonra böyle bir şey oldu. Bir anda fırlayınca panik fren böyle bir kazaya sebebiyet verdi. Elim bir kaza oldu. Ondan dolayı artık bir şeyler öğrendik. Sonrasında bununla devam tekrar ediyorum. Manifold'un ikinci vidasını takmak için şöyle getirdikten sonra şöyle ikinci vidasını da takıyorum. Bunu taktıktan sonra güzel bir şekilde sıkıştırmak gerekecek tabii ki. Onun için yine aletimi şöyle kullanıyorum. Bunu çıkartıp yerinden şuna geçiriyoruz. Şöylece bu da Bu arada bunu da Würth'ten almıştım. Çok kullanışlı bir malzeme. İsterseniz tornavida olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bunu böylece bastırdıktan sonra T olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de tekrardan çevirip cırcır olarak da kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir malzeme gerçekten. Çok işe yarıyor. Daha sonraki geldiğimiz olay bu. Bu biraz zorluyor. Sebebi şu. Bunu conta yerine kullandıkları için bu açıdan geçirerek şurada gördüğünüz yivlere oturtturmam gerekecek. Bu yüzden öncelikle şunu yerine oturturken şöylece buradan hortumu şuradan geçirmem gerekecek. Bu hortumu geçirdikten sonra şu arkadaşımızın şurada çıkarırken de zordu bu ama umarım takarken beni pek zorlayacağını düşünmüyorum. Seviyoruz birbirimizi çünkü. Şöyle. Evet. Çok zorlamadı. Sağ olsun galiba bana kendisi severek yapıyoruz bu işi hesabı yaptı. Şimdi önce arkadaki kontralama vidasını sıkmam gerekecek. Onu şöyle oturtabilmem için öncelikle. Bu arada kahvelerimiz geldi galiba.
Kahve bir tane kalmış. Sana Türk kahvesi yapayım mı?
Olur. Hiç fark etmez.
Ya gerek yok oğlum. Ben buraya sadece 5 dakika misafirliğe geldim ya. Hiç gerek yok.
Hiç sorun yok. Misafirliğe geldi işte. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var bakalım.
Tabii var. <laughs> Dedim ne yapıyor, ne diyor?
Yani Türk kahvesinin 40 yıl hatırı var ama sana Nescafe vereceğiz yani 20 yıl.
Aha yandık.
Niye?
40 yılda 20 yıl kar ettim. <laughs> 20 yıl.
<laughs> Şunu şöyle oturttuktan sonra bu arkadaşı böyle geçirdim mi? Güzel bir görüntü görüyor. Evet. Yerini buldum. Bu arkadaş yerini bulduktan sonra tam sıkıştırmadan hemen öteki vidayı da takmak istiyorum. Şöyle göstereyim ben. Tam sıkıştırmadan diğer vidayı takmak istiyorum. Bu arada bunlar vibrasyonlu çalışan bir makineler olduğu için sıkıntı
Loctite gibi bir şey lazım aslında. Loctite gibi değil mi?
evet, Loctite varmış bunda şeyde oje de kullanabiliriz.
Oje evet.
Tabi. Bu tip şeyler için oje de kullanabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bu tarafı sıkıştırdıktan sonra geçelim ötekine. Diğerine benim bu ucum yetmediği için L alyan dediğimiz alyandan kullanmak istiyoruz.
Vay be.
Mecbur kullanacağız. İstiyoruz değil aslında. Mecbur kullanıyorum. Yoksa öteki daha kolay sıkıştırılıyor. Bu böyle derinlerde bir yerlerde yaptıkları için böyle bir şeyle devam ediyoruz.
Evet. Bunu kullandıktan sonra bu arkadaşımızın bir de şöyle bir mukavvası var. Mukavva diyoruz. Şunu şöyle şu vaziyetteyken şuraya alıp yine aynı şekilde önce şuradan başlıyoruz geçirmeye. Biraz elastik olduğu için kusura bakmayın, elimden görmüyor olabilirsiniz. Bu yüzden şöyle yapmak zorunda kaldım ben. Böyle de belli oluyordur herhalde diye düşünüyorum. Bunu taktıktan sonraki işlemlerde şimdi bunu taktıktan sonra şimdi şu aslında benzin dönüşümü. Ben çünkü buradan benzin akmaması için hortumdan ikisini birbirine geçirdim. Bu da havalama, hava klapelerini açma. Yani şurada bulunan havanın şöyle düşünün, klepesini açıp kapatmak için kullanılıyor. Buraya benzin girişi, burada benzin dönüşü olarak kullanılıyor. Yani içinden aslında sürekli benzin geçiyor ki bu arkadaşın çalışırken rahat bir şekilde dizel arabalardaki pompalar gibi. Maalesef bunda benzin pompası olmadığı için çekimi bununla yapıyorsunuz. İlk çekimini daha sonra bu devam ettiriyor. Makinelerde yaptığınız bir hata olabilir bu makinelerde. Şu arkadaşın cikle olduğunu biliyoruz. Şunun da gaz olduğunu biliyoruz. Yani şöyle vın vın yapıyorsunuz ya. Vın vın yapalım.
Evet, gaz kelebeği, evet.
Gaz kelebeği. Bu da ciklesi. Cikleyi kurarken siz ilk seferde kurarken burada bir tırnağımız var aslında. Şöyle yaylı bir tırnak var. Şimdi bu cikle kurulurken yaylı tırnak oradan geçip şöylece kalıyor. Cikle. Motor tır ettikten sonra, yani ilk hareketi verdikten sonra istop edince siz aslında bunu geri ileri yeterseniz yanlış yaparsınız. Şöyle gaz verirseniz geri zaten yerine oturuyor. Ama genelde arkadaşlar bu kolu şu arkadaşı şöylece çekiyor. Oturttuktan sonra tekrar ileri doğru ittiriyor. Maalesef oradaki tırnak öylece kalıyor. Daha sonra siz gaz verdiğinizde
Abicim zahmet ettiniz ya. Niye bu kadar çok yaptın?
Estağfurullah.
böylece kalıyor. Bu arada biz kahvelerimizi içelim. Daha sonra videoya devam ederiz.
Al abi kapat.